Nihal ben çok değiştim. Bahisi bıraktım. PlayStation'ımı çöpe attım. sekiz tane iş bursu yaptım. Annemlerden de taşınacağım en kısa zamanda. Spora başladım. üç tane mekik çekebiliyorum. Vur. Seni seviyorum Nihal.
Çok tatlısın ama istemiyorum. Hadi.
Bir bardak su versen bari, çok susadım.
Bekle.
Oh, nasıl da özlemişim bu evi.
Anıl suyunu iç ve git hadi lütfen.
Gel otur biraz gel.
Çıkacağım.
Ne yapıyorsun bu on dört Şubat'ta? Hatırlıyor musun eski on dört Şubat'ları? Popcorn patlatırdık, film izlerdik.
Hatırlıyorum.
Ne güzeldi. Yine öyle yapalım.
Ne romantik.
Yine öyle yapalım hadi.
Anıl çıkmam lazım. Hadi lütfen gel canım hadi.
Yok, hiçbir yere gitmem. Hiçbir yere götüremezsin beni.
Anıl çıkar mısın?
Film koy bir tane. Film izledik.
Anıl.
Dizi de olur. Duydun mu sen bizim liseden Çilli'yi? Bankada işe girmişti. Bir de şimdi terfi almış. Nişanlanmıştı ya, sevgilisi Paris'e götürüyormuş. Biz de Üsküdar'a geçelim mi karşıya? Çay falan içeriz, olmaz mı? Cansu, annemgiller köyden pekmez getirmiş.
A- Anıl benim şekerim var.
Olsun, kan yapar. Nihal nasıl? Oğlum, bu kızı üzersen karşında beni bulursun, tamam mı?
Anıl ne yapıyorsun sen?
Abicim. Cansu çok iyi bir arkadaştır. Çok da yakışmışsınız. Mutlu olun inşallah. Buranın hesapları benden. Nihal'e selam söyle. Nihal neredesin ya? Beşiktaş. Çekin yapmış. Nihal sen beni mi takip ediyorsun Allah aşkına? Burası en sevdiğim kafe benim.
İnan sana şu an çok şaşırıyorum. Ne yapıyorsun burada?
İşte tesadüf yani, dünya küçük.
Anılcığım gider misin? Arkadaşım gelecek lütfen. Hadi hoşça kal.
Erkek mi? Sevgilin mi var? Doğruyu söyle.
Hadi gider misin lütfen? Arkadaşım gelecek. İşim gücüm var lütfen.
Anıl geldi. Neymiş kola şişesine pekmez koymuş. Annesi gel göndermiş. Oğlum dedim benim şekerim var. Sen
Artık seni hiç
Ay artık bir hediye şu çocuğa da sen de kurtul biz de kurtulalım ya.
Ya Cansu kusura bakma ne olursun. Ben de bıktım. Özür diliyorum senden. Ya bu yaşadıkların için ama.
Yani özür dilenecek bir şey yok ki.
Kapıdan kovuyorum, bacadan giriyor çocuk. Ya çok sıkıldım.
Evladım ne yapıyorsun?
Of.
Ne
Oğlum dur dur. Kolum ağrıyor dur. Ay yoruldum ben. Cansu yapma, rezil oldum. Senden yüz buluyor şu an. Bir bak.
Çapa çapa baba, hapa çapa baba çapa.
Anıl sen gitmedin mi hala? Merve'nin ne işi var? Ne yapıyorsunuz soğukta ya?
E, bebekleri çok sevdiğini biliyorum, onun için getirdim.
Ay soğukta üşümüştür de o şimdi ama.
Ama kuzenimin haberi yok.
<gasps> Tamam.
Ama
Gel annesini arayalım, yazık.
tamam.
Gel.
Geçeyim değil mi? Geçeyim.